Ferhat. Şu düştüğüm hallere bak ya. Adam metres tutmuş, her altı yiyor, bana gelince atmaca kesiliyor.
Adam seni korumaya çalışıyor. Şu an farkında olmayabilirsin. Ama bir baban olduğu için bile çok şanslısın.
Sizin gibi adamların sevgi anlayışını ben anlamıyorum zaten. E biz 40 yılın başı dışarı çıkacaktık. Eski günlerdeki gibi.
Bak buluşur, konuşuruz yine. Ama şu an babanı daha fazla kızdırma. Lütfen hadi geç içeri.
Açacaksın yani telefonlarımı. Öyle mi?
Açacağım. Devrim. İyi geceler. Lütfen.
İyi geceler.
Neyin var Devrim?
Ferhat ben mahvoldum. Çok kötü şeyler yaptım. Annem o kadını öğrendi.
Çok üşümüşsün. Gel içeri girelim. Hadi içeri girelim. Ben demiştim diyeceğim kızacaksın ama karı koca arasına girilmiyormuş. Gördüğün gibi. Hele sizinki gibi bir çiftse.
Bu gece evde kalmayacaklarmış. Ne zaman araları bozuk olsa otele giderler.
Yani biliyorum koruma gönderdim zaten.
E şimdi annemle benim yüzümden kavga edecekler. Annem asla böyle bir ihaneti sineye çekmez.
Ben seninle aynı fikirde değilim. Bence bunu da atlatacaklar. Sen de kendini hırpalama artık.
Ferhat annem duyduğunda çok tuhaf tepkiler verdi. Sanki hiç umurunda değilmiş gibi davrandı. Şoka girdi kadın. Yani bence fırtına öncesi sessizlik bu.
Bak, sizinkiler sıradan bir karı koca değil. Onları bir arada tutan çok fazla şey var. Yani bu evliliğin bitmesi senin sandığın kadar kolay değil. Merak etme.
Sana inanmak istiyorum.
Benim ailemin yakında olmam iyi değil Ferhat. Amerika'ya geri dönmem gerek. Bir şey diyeceğim. Sen de gelsene benimle Amerika'ya. Beraber gidelim. Hem sen de burada mutlu değilsin biliyorum. Beraber yeni bir hayat kurarız.
Bak, düşünmem bile çok güzel. Teşekkür ederim. Ama mutlu veya mutsuz benim burada bir hayatım var. Ve hedeflerim var. Öyle kolay değil. Ayrıca babanla ilişkim de eskisi gibi değil. Artık abi kardeş gibiyiz. Seninle ilk tanıştığımda böyle bir durum yoktu. Onu da bırakamam.
Bunların hiçbiri bahane değil. O kadın yüzünden mi? Neydi adı? Ceylan. Ya sen çoluklu, çocuklu, varoş bir kadına aşık mı oldun?
Bak ikimiz de çok yorgunuz. Saçma sapan konuşup konuyu saptırma.
Ferhat bak ben seni çok iyi tanıyorum. Nerede yardıma muhtaç biri olsa sen koşarsın, kol kanat gerersin. Eminim o Ceylan denen kadın sana kendini acındırmak için her şeyi yapıyordur. Ya ben anlamıyorum ki. İlla senin sevgini kazanmak için zavallı, muhtaç mı olmak gerekiyor?
Bak saçmalama dedikçe daha da saçmalıyorsun. Hadi uzatma.
Yo, hiç de saçmalamıyorum ben. O kız tam bir yaralı Ceylan. Ferhat Bey de elinde sargı bezi kızı kurtarmak için elinden geleni yapıyor. Yalan mı?
Bak ayıp ediyorsun. Evli bir kadın hakkında konuşuyorsun şu an.
Demek evli olduğu için ondan uzak duruyorsun öyle mi? Ferhat Kanturalı ahlakı da bu işte.
Bak ben dinlemek de konuşmak da istemiyorum. Yukarı çık yat. Ben de burada uyuyacağım.
Seninle beraber uyumayacaksak eğer benim burada kalmamın bir manası yok. Kendi evimde uyurum daha iyi.